Herkese hayırlı haftalar. Nasılsınız dostlar? Evet, evimize geldik. Lokumumuza kavuştuk. O da beni çok özlemiş. Fakat dün hava çok soğuktu ama gerçekten katılım çok güzeldi. Soğukta da ben herkesle tek tek fotoğraf çektirdim. Çok da hoşuma gidiyor çünkü beni seviyorsunuz. Ben de bir soğuk yemişim. <laughs> Gece böyle bayağı bir ilaç falan. Neyse, şimdi kahvemizi içiyoruz. Değil mi Lokum? Ha annem? Bu da beni çok özlemiş. Ha Lokum? Ha? O ben seni yerim. O ben seni yerim. Bu seni yerim. <laughs> Ya bayılıyorum ya. Ha? Ha? Evet. Şimdi Güllü'nün arkasından bakıyorum da kadının şarkıları ilk 50'ye girmiş işte dinleme sitelerinde. Keşke sağken girseydi. Dün Sinan Akçıl da çok güzel bir şey yazmış. Şimdi demiş hemen Best of Güllü falan çıkartırlar. Doğru söylüyorsun dedim. 2 ayı bulmaz. Best of Güllü. Kadın diriyken keşke bu kadar sahip çıkılsaydı. Keşke, ama maalesef bu sektör böyle. Hele o Hilal Cebeci güzel bir video paylaşmış. O diyor ki, o diyor şeyler yok mu diyor. Menajerler, menajerler. Çelenk yollamışlar. Tenezzül edip gitmemişler bile cenazeye. Gidenler belliydi. Murat Kurşun, Kobra Murat. Ondan sonra galiba Gezegen Mehmet de gitmiş. Belli isimler. Anlatabiliyor muyum? Yani gidenler. Niye gitmediniz ya kadının cenazesine? Çelenk yolluyorsunuz. Tabii. Şimdi de ölüsünün arkasından Güllü şarkıları. İşte o bir best of Güllü falan. Yani neyse işte hayat bu kadar. Bu dünyanın anlatıyoruz ya biz ne olduğunu. Hilal Cebeci demiş ki hepinizin ciğerini biliyorum. Doğrudur. Doğrudur. Evet. Güllü'nün bir şeyinde dediği gibi ben de hep söylerim ya. Lütfen bizim kıymetimizi yaşarken bilin. Kadının videosu dönüyor. Güllü toprak oldu. Yarın öbür gün bitti. Ondan sonra bize insanlık dersi veriyorlar. Bu arada Lokuma bakıyorum. Gel buraya. Hadi bakalım, herkese hayırlı haftalar diliyorum tekrar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Sizi seviyorum.